Evet, şimdi Harv Eker'ın Milyoner Aklın Sırları kitabını okurken yeni bölüme geçiyoruz. Bu bölüm parasal başarı dosyası, kendimizi pozitif, olumlu yönde modellememiz için zenginler, milyonerler, milyoner aklı neler yapıyor onları bize sıralıyor. Şimdi ben de özet olarak bunları size anlatacağım. Belki daha sonra isterseniz de detay şeklinde de bunlar üzerinde bir konuşma, bir video paylaşımı olur. Evet, başarı dosyası 1. Parasal başarıya ulaşmış insanların inancı, hayatımı ben yaratırım. Ekonomik sıkıntı yaşayan insanların inancı, hayat benim başıma gelenlerden ibarettir. Parasal başarı dosyası 2. Parasal başarıya ulaşmış kişiler para oyununu kazanmak için oynarlar. Ekonomik sıkıntı çeken insanlar para oyununu kaybetmemek için oynarlar. Bir bakın bakalım, parayı kaybetmemeye mi çalışıyorsunuz yoksa nasıl daha çok, daha fazla para kazanırım, paradan para kazanırım, işte emeklerimle para kazanabilirim şeklinde mi bakıyorsunuz? Bu aynı zamanda hani pazarlama yöntemleri açısından da kendinizi nasıl pazarlıyorsunuz, becerilerinizi, yeteneklerinizi, tecrübelerinizi para kazanmak üzerine mi yoksa hayatta kalmak üzerine mi pazarlıyorsunuz? Bunlara da bir bakın derim. Evet, parasal başarı dosyası 3. Parasal başarıya ulaşmış insanlar bu yola baş koyarlar. Ekonomik sıkıntı çeken insanlar zengin olmayı sadece isterler. Kimisi de zengin olmayı istemiyor bile, değil mi? Öteliyor. Parasal başarı dosyası 4. Parasal başarıya ulaşmış insanlar büyük oynarlar. Ekonomik sıkıntı çeken insanlar küçük oynarlar. Bu da üzerinde düşünülmesi ve yeteneklerinizi, becerilerinizi geliştirmenizi gerektiren bir konu. Hani direkt böyle bir kumarbaz edasıyla büyük oynayın denilecek bir durum da değil açıkçası. Becerilerinizi öncelikle geliştirmenizde fayda var. Burada hatta bunun için şunu söyleyeyim. Diyor ki sizin doğal yetenekleriniz nelerdir yazın. Bunlar sizin doğal olarak her zaman iyi olduğunuz konulardır. Bu yetenekleriniz hayatınızda, özellikle de iş hayatınızda nerelerde daha çok kullanabilirsiniz? Bunları yazın. 2. Halen işinizde olumlu yönde etkilediğiniz insan sayısının 10 katını sorunlarını nasıl çözersiniz? Yazın veya bir grup insanla fikir alışverişinde bulunun. En az 3 farklı strateji bulun. Amacınıza ulaşmanızı sağlayacak bir yöntem düşünün.
Parasal başarı dosyası 5. Kendilerini parasal başarıya adayanlar fırsatlara odaklanırlar. Kendilerini parasal başarıya adamayanlar engellere odaklanırlar. Şimdi daha çok bizim memlekette bir de böyle fırsatlara odaklı olmak, fırsatçı, işte açgözlü, işte çok fazla istiyor şeklinde değerlendirilebiliyor. Böyle aileden aldığınız bakış açıları var mı? Bunlara bakın ve bunları da sahibine geri iade ediyorum diyebilirsiniz. Bu bakış açısı benim bakış açım değil. Hatta bu bakış açısı ilginç bakış açısı. Ben bunu almayı reddediyorum, bırakıyorum diyebilirsiniz. Çünkü fırsatları görmek de önemlidir. Önünüzden geçip giden bir sürü olasılık fırsatlar denizinde eğer sadece engellere odaklanırsanız bakmışsınız hiç hak etmediğini düşündüğünüz insanlar o fırsatları alarak daha öne geçer. Hatta o bazen arkadaşlarınız olur. Sonra da dersiniz o nasıl yaptı da ben nasıl yapamadım? Ben daha iyi, daha çalışkan, daha becerikli birisiydim. Neden bana olmadı diye sorgulayabilirsiniz. Parasal başarı dosyası 6. Parasal başarıya odaklı insanlar zengin kişilere hayrandırlar. Ekonomik sıkıntı çeken insanlar ise zengin kişilerden nefret ederler. Siz zenginlere nasıl bakıyorsunuz? Onların başarılarından ilham alıyor musunuz? Yoksa tukaka şeklinde dışlıyor musunuz? Evet, parasal başarı dosyası 7. Parasal başarıya odaklı insanlar başarılı ve olumlu insanlarla takılırlar. Parasal başarıyı hedeflemeyen insanlar başarısız ve olumsuz insanlarla takılırlar. Şimdi arkadaş çevrenize de bir bakın. Arkadaş çevreniz sizi ileriye mi götürüyor, geriye mi itiyor? Siz başarılı olduğunuzda bundan mutlu mu oluyorlar sizin adınıza, yoksa kıskançlık mı duyuyorlar? İçsel olarak bile hissettikleri kıskançlıkları anlayabilirsiniz. Hatta siz ilerledikçe ne gerek var, sen de iyice işkolik oldun, işte ne bileyim para delisi oldun, zenginleştikçe değiştin mi diyorlar. Bakın onlar hayatlarında siz gelişirken ne kadar geliştirmişler. Burada tabii sadece maddiyat açısından değil, her yönden. Olumsuza mı odaklılar, ataletteler mi? Ve bu insanlarla niye takılmayı seçiyorsunuz? Bunu da bir sorgulayın. Bu da bizim genel olarak toplumsal yapımızda ciddi bir handikap açıkçası. Parasal başarı dosyası. Parasal başarıya ulaşmış insanlar kendilerinin ve değerlerinin zamanının değerlerinin tanımını yapmaya gönüllüdürler. Parasal başarıyı yakalayamamış insanlar satış, tanıtım ve reklam konularında olumsuz düşünürler.
Parasal başarıya ulaşmış insanlar kendilerinin ve değerlerinin tanıtımını yapmaya gönüllüdürler. Parasal başarıyı yakalayamamış insanlar satış, tanıtım ve reklam konularında olumsuz düşünürler. Bu da yine bizim ülkemizde yaralı bir konu. Satışla ilgili neler düşünüyorsunuz? Bir bakın, kendinizi satmak ya da bir malı satma konusunda düşünceleriniz neler? Olumsuzsa ciddi olarak bunların üzerinde de çalışmanızda fayda var açıkçası. Parasal başarı dosyası 9. Parasal başarıya ulaşmış insanlar kendilerini sorundan daha büyük görürler. Ekonomik sıkıntı çeken insanlar kendilerini sorundan daha küçük görürler. Diyor ki başarının sırrı sorunlarınızdan kaçmak, onlar yokmuş gibi davranmak ya da onlardan korkmak değildir. Başarının sırrı kendinizi her sorun karşısında ondan daha büyük olacak şekilde geliştirmektir. Buna mesela gönüllü olabilir misiniz? Bunun üzerinde çalışabilir misiniz? Bunun üzerinde bile çalışsanız ben size söyleyeyim, çoğu noktada çok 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 ileriye gidersiniz. Ve sırf şu maddede bile çalışmak sizi hani bir 10 yıl ileriye götürür. Terfi de aldırtır eğer bir iş yerinde çalışıyorsanız. Evet. Parasal başarı dosyası 10. Parasal başarıya ulaşmış insanlar her verici için bir alıcı ve her alıcı için bir vericinin bulunması gerekir diye düşünürler. Ekonomik sıkıntı çekenler vermek almaktan daha iyidir diye düşünürler. Bu da bizim ülkemizde olan bir, değil mi? Veren el, alan elden üstündür diye saçma sapan kibir oluşturan, aslında farkında olmadan kibri geliştiren bir bakış açısı var. Bunun da temizlenmesi için neler mümkün? Daha alma verme dengesi içinde olduğumuz, vererek insanları küçültmeye, küçük görmeye, ben senden üstünüm deme şeklinde bakış açılarının topraklarımızdan temizlenmesi için neler mümkün? Zenginlik ilkesi. Kendinizi değer buluyorsanız değersiniz. Kendinizi değer bulmuyorsanız değmezsiniz. Kimse de size değer vermez. Her iki durumda da hayatınızı kendi hikayenize göre yaşarsınız.
Evet. Para sizi sadece olduğunuzdan daha fazlası yapar. Bir şeyi nasıl yapıyorsan her şeyi öyle yaparsın. Bu da çok önemli. Bir günün ben koçlukta da paylaştığım bir cümle bakış açısı vardır. Bunu gerçekten pratik olarak da bir değerlendirin, bir bakın diyeceğim. Bir gününüz, bu Robin Sharma'dan duymuş olduğum bir sözdür. Ferrari'sini satan bilge. Bir gününüz hayatınızın minyatürüdür. Bir gününüzü nasıl geçiriyorsanız hayatınızı da öyle geçiriyorsunuz. Buna gerçekten böyle canınız acısa da çok böyle farkındalıklı bakın derim. Çok çok şeyler fark edeceksiniz. Sadece bir kere de değil, defalarca dönün bir gününüze bakın. Sonra da hayatınıza bakın. Benzerlikleri göreceksiniz. Parasal başarı dosyası 11. Parasal başarıya ulaşmış insanlar kendi yarattıkları sonuçlara göre para kazanmayı tercih ederler. Ekonomik sıkıntı yaşayan insanlar çalıştıkları saate göre para kazanmayı tercih ederler. Şimdi değer yaratma.